Merhaba, hızlı mobil uygulama geliştirmeye hoş geldiniz. Sizlere bugün değişken tiplerinden bahsedeceğim. Değişken tipleri Clomosi'de, TRObject dilinde birçok değişken tipi var ama başlangıç olarak iki tanesini bilmemiz yeterli. Bunlardan birisi integer dediğimiz sayısal değişkenler, yani sayıları kullandığımız daha çok. Diğeri ise string dediğimiz metinsel değişkenler. Değişken tanımlaması yaparken biz ne yapıyoruz? Önce var anahtar kelimemizi kullanıyoruz. Sonra diyoruz ki sayı isminde integer tipinde bir değişkenim olsun. Bir de adim adında string bir değişkenim olsun. Bakın burada değişken tanımlamasını yaptık. Arkadaşlar yukarıda gördüğünüz slashlar, bunlar yorum için kullanılıyor. Birçok yazılım dilinde var. Eğer ben buraya da aynı slashlardan koyarsam gördüğünüz gibi program şu an hiçbir şey görmüyor. Kör oluyor. Yani bunlar hiçbiri yazılım olarak gözükmüyor. Bir de slash yıldız ve yıldız slash şeklinde yazdığımız zaman aradaki kodlar da çok uzun kodlar oluyor çünkü bazen görünmez oluyor arkadaşlar. Yani yorum satırı gibi düşünün bunları. Peki. Hemen integer ve string değişken tipleri için birer basit örnek yapalım. Sayı değişkenimiz diyelim ki elli olsun. Adim değişkenimiz diyelim ki tırnak içinde Buğra olsun. Evet, dikkatinizi çekti mi? Buğra, yumuşak G var. Türkçe karakter nasıl olacak? Hata mı verecek? Hayır. Buğra bir kod değil, bir değişken adı da değil. Tırnak içinde biz Türkçe karakter kullanabiliyoruz arkadaşlar. Show message diyelim. Arkadaşlar kod yazarken kelimelerin baş harflerini büyük yazmak bir yazım tekniğidir. Bunun gibi farklı yazım teknikleri de var.
Evet, çalıştıralım bakalım. elli ve Buğra. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.